Evet, Üzeyir abi bir tane turna aldı.
Of, basıyor.
Vallahi mı? Abi kepçe getireyim mi?
Getir getir kanka.
Oy maşallah.
Al al al, kepçe al, kepçe al. Aç kepçeyi.
Tut kanka sen.
Çekiyor mu şu an? Ben çekiyorum işte.
Oo evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Güzel bir turna.
Çok güzel, helal olsun abi.
İyi basıyor.
Helal olsun. Vay be. Helal. Çok güzel. Aç aç aç.
Mehmet Ali aç kardeşim.
Haydi kanka.
Evet, çelik telimiz yok ama yoracağız artık turnayı.
İnşallah alırız ya. Oo, çok güzel be abi.
Evet, aşağı yukarı 65-70 santim civarı.
Ölçeriz şimdi şeyle.
Evet kardeşim.
Al kanka.
Çok güzel.
Helal olsun. Çok güzel.
Bravo.
Yukarı mı çıkaralım?
Çıkalım.
Çok güzel.
Çok güzel turna be.
İnşallah.
Evet. LRF takımlarıyla güzel bir turna.
Abi bu turna LRF'le gerçekten çok güzel.
Hop hop. Var bir 55 santim.
Helal olsun abi.
Çok güzel.
Kanka telefonunu al. Çok güzel be abi be.
Maşallah.
Evet.
<laughs> Hey be.
LRF takımlarıyla güzel bir turna.
Mükemmel. <laughs>
Tahminen bir 55 santim var burada.
Şey yapalım mı? Ölçek var. Getireyim mi?
Var mı?
Aha. Getireyim mi?
Hadi ölçelim.
Bakalım mı?
Getir.
Bakalım hemen.
Benim burada abi.
Bak şunu açalım.
Korktum vallahi kaçacak diye.
İyi kalama aldı.
Aynen, çok güzel, çok güzel bastı ya. Çok güzel balık.